Gülümsemek mutluluğun sembolüdür. Bir ömür akılda kalan o eşsiz gülümsemeniz için buradayız. Megadentist Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi olarak 15 yıllık tecrübemiz, çağdaş teknolojik altyapımız, önde gelen hekim kadromuz ve güler yüzlü personelimizle doğru teşhis ve tedaviyi uyguluyor, size sağlıklı ve mutlu gülüşler vaat ediyoruz. Dünyanın dört bir tarafından gelen aile ferdi olarak gördüğümüz hastalarımız kusursuz bir gülümsemeye kavuşabilsinler diye var gücümüzle çalışıyoruz. 15 yılı aşan tecrübe, 8 uzmanlık birimi, 10 binin üstünde implant, %98 memnuniyet, 600 binden fazla hasta, 4 kıtadan hasta portföyü. Kliniğimizden gülümseyerek ayrılan, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına dağılan hastalarımız bizim en büyük zenginliğimiz. Mega Dentist. Sağlıkla gülümseyin.